Herkese merhaba, ben Roman Pretender. Bugün karşınıza tamamen farklı, spontane bir şekilde sizinle paylaşım yapmak için çektiğim bir videoyla geliyorum. Şu zamana kadar yaptığım videoların birçoğu genellikle eğitime yönelik veya mekaniklere yönelik, kurallara yönelik şeyler oldu. Ki bunlar gerekli videolardı elbet ama zaman zaman asıl anlatmak istediğim bazı şeyleri anlatamadığımı veyahut da anlatmadığımı fark ediyordum. İşte bu yüzden bugün sizinle oyuncularla, Dungeon Master'larla ilgili ve genel olarak FRP ile ilgili olarak hislerimi ve düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. An itibariyle 500 takipçiye ulaştık. Aynı zamanda bu videonun sonunda size bir sürprizim olacak. Çünkü 500 takipçinin ardından ve yeni bir konseptle farklı paylaşımlarda bulunmaya başlıyoruz. Özellikle de oyuncuların ve Dungeon Master'ların oyunlarında kullanabilecekleri birçok içeriği üretmeye ve zaten yıllar içerisinde üretmiş olduğum birçok kendi ürettiğim ve arşivimde bulunan şeyi sizinle paylaşmaya başlıyorum. Bunların ne olduğunu videonun sonunda paylaşacağım. Birçok zaman aldığım bir sorudur. Dungeon Master'lığı mı seviyorsun yoksa oyunculuğu mu seviyorsun? Benim içimde, benim gözümde birbirleriyle çok karşılaştırılabilecek olan roller değiller. İkisinin de onlar için biçilen rolü gerçekten farklı ve beklentiler gerçekten değişiyor. Olayın şu yönü var. Oyuncuyken ve bir tane karakterin arzularını, planlarını ve yaşamından geçenlerini oynamak, içinden geçilen hikayeye şekil vermek bir noktada nasıl hissettiriyor beni? Bir noktada biraz terapi gibi oluyor. Şu şekilde. Çünkü yalnızca bir karakterle uğraşmak ve onun başarıdan başarıya veyahut da ezintiden ezintiye ve sıkıntıdan sıkıntıya girip çıkması ve bunların üstesinden bir şekilde gelmesi ciddi bir keyif, ciddi bir tatminiyet duygusu. Birçoğumuz için de benzer şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle farklı hisler içerisinde oynayıp da ben FRP'de oyuncuyken, FRP oynarken oyuncuyken şu hislerle oynuyorum diyen bazı arkadaşlar varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Bunları duymak isterim, bilmek isterim. Çünkü bunları hep hep söylediğim bir şeydir. FRP dediğimiz şey birbirimizden öğrendiğimiz, birbirimizi geliştirerek, birbirimize yardımcı olarak değiştiğimiz ve büyüdüğümüz bir kavram, bir platform. Araklon da işte zaten bu yüzden burada var. Yanlış anlamayın. Demiyorum ki oyuncu olmak, Dungeon Master olmaktan daha kolay. Gerçi öyle ama <laughs> neyse. Çok farklı rollere sahip olduğunu düşünüyorum. Dungeon Master ve bu DM ekranın arkasındayken Düşünülmesi gereken şeyler içerisinde yalnızca karakterler değil, olaylar değil. Aynı zamanda masanızda sizin konuğunuz olan, konuğunuz diyorum çünkü evet hikayeyi yaşayan ve ilerleten ve maceradan maceraya koşan belki oyuncular ama o noktada o masanın moderatörlüğünü ve o masanın bir noktada liderliğini yapan bir Dungeon Master söz konusu veyahut da farklı bir sistem oynuyorsak bir hikaye anlatıcı, bir oyun yöneticisi söz konusu. Dungeon Master o masada oyun oynayan bireylerin, o hikayeye katkıda bulunan bireylerin benzer seviyelerde keyif almasının gözlemciliğini yapmak ve bunun sorumluluğunu taşımak zorunda olan birey olduğunu düşünüyorum. Veyahut da ben bu şekilde masamda uyguluyorum ve böyle yapmaktan da çok memnunum. Çünkü masada ne kadar çok keyif alınırsa, masada ne kadar hikaye akarsa ve herkes kendinden ve ortamdaki birlikte zaman geçirdiği bireylerden memnunsa Dungeon Master'da bir o kadar keyif alır. Çünkü Dungeon Master'ın arzusu zaten hikayenin ilerlemesidir. Şuna katılmıyorum. Birçok kişinin söylediği bir laf vardır. Birçok GM ben bir hikaye yazdım, onun oynanmasını istiyorum der. Bunun biraz kısıtlı bir kavram olduğunu düşünüyorum. Belki de söylerken benim de düşündüğüm şey düşünüyor olabilir ama böyle söylem olduğu için kısıtladığını düşünüyorum. Ne anlamda? Şu şekilde, ortada var olan, belki belli çerçevede yazılmış olan bir hikaye varsa bile, özellikle de benim gibi sandbox, yani açık bir evrende ve var olan yüzlerce NPC'nin içerisinde, yüzlerce mekanın içerisinde, tarihi olan mekanlarda kültürel, beşeri ve coğrafik etkisi olan bir mekanda eğer oynatılıyorsa, orada anlatılan şey hiçbir zaman benim gözümde Dungeon Master'ın yazdığı bir hikaye değildir. Oynanılan şey her zaman benim gözümde oyuncularımın hikayesidir. Onların karakterlerinin iç dünyalarını yaşayaraktan ve onlar kızdığı zaman kızarak, onlar mutluyken mutlu olarak ve onların arzu ettiği şeylerin peşinden giderek içinden geçtikleri bir hikaye olarak görüyorum. Dolayısıyla ben bu hikayeyi oyuncularımın hikayeleri olarak görüyorum. Nihayetinde onların hikayeleri benim geniş evrenime katkıda bulunuyor ve onun gelişmesinde ön ayak oluyor. Doğru. Bu da benim için hem faydadır hem de büyük bir keyiftir. Oyuna başlarken adındaki videomda da belirttiğim gibi öncelikle iletişim çok önemli. Her sosyal platformda ve ilişkide olduğu gibi FRP oynarken de oyuncuların birbirleriyle ve oyuncunun ve GM'in İletişimi çok önemli. Gerek oyun öncesinde, gerek oyun sırasında ve oyun sonrasında, bu oturum sonrasından anlamına gelebilir. Hikaye tamamlandığında, campaign tamamlandığında da anlamına gelebilir. Oyuncularla GM'in birbirlerine uyumu, harmonisi gerçekten çok önemli. Biz bu işi gerçekten çok ciddiye alıyoruz FRP oyuncuları olarak. İşte o yüzden zaman zaman masalarda cingar çıkabiliyor. Zaman zaman arkadaşlar birbirlerine küsebiliyorlar. Zaman zaman kavgalar çıkabiliyor. Sesler yükselebiliyor. İşte zaten çok ciddiye aldığımız ve karakterlerimizin içerisine çok iyi girdiğimiz, girmeye çabaya gösterdiğimizden onların bazı başarılar ve mutluluklara ve tatminiyetlere ulaşmalarını istediğimiz için hikayenin bizim arzu istediğimiz şekilde ilerlemesinden memnun oluyoruz. O şekilde olmayınca tabii ki canımız sıkılıyor. Özellikle de eğer mesele oyunun oynandığı mekanikler çevresine gelince tabii ki bazen çatışabiliyoruz. Bu noktada Dungeon Master'ın bir orta görevi var. Ortada herkes için bir uyumsal ortamı sunacak bir birey anlamına geliyor. Ama tabii bu oyunun başlangıcından önce başlaması gereken bir şey. Birçok arkadaşım var. Çok sevdiğim arkadaşlarımdır. Sürekli takılırız, sürekli zaman geçiririz ama mesela oyunlarımı artık hiç şekilde almıyorum. <laughs> Veyahut da çok sevdiğim arkadaşlarım var gerçekten aynı şekilde Dungeon Master'lar ama oyunlarına kesinlikle girmiyorum artık. Bunda kötü bir şey yok. Bunu niye bu şekilde söylediğimi anlatayım. Bir oyunun gerek oyuncu veyahut da Dungeon Master tarafından beğenilmiyor olması onun kötü olduğu anlamına gelmez. Ha, kötü de olabilir, orası başka. Ama genel olarak ortaya çıkan şey oyuncu ve DM uyuşmazlığı olabiliyor. Veyahut da masadaki oyuncuların birbirleriyle uyuşmazlıkları veyahut da bu uyuşmazlıklara Dungeon Master'ın doğru bir şekilde reaksiyon gösterememesinden kaynaklanıyor oluyor. Bundan 1-1,5 sene kadar önce Araklon Discord sunucusunda ses kanalında yeni GM arkadaşların GM eğitimini vermiştik o dönem ve o eğitimde çıkan arkadaşların kendi aralarında konuştuklarını, sohbet ettiklerini gördüm, girdim. Sohbet ediyorlardı ve bir konuda hakikaten de müzdariplerdi. Oyuncularının yazdıkları homebrew ve uyguladıkları homebrew kurallar ve itemler ve ortamlar konusunda bir hayli şikayetçi olduklarından bahsediyorlardı. Ben bu arkadaşların şikayetlerini dinledikten sonra özellikle de kendime tabii iç dünyama dönerekten ben nasıl yapıyorum acaba diye. Bu konularda ben çok fazla homebrew uygularım. Gerek itemler, gerek kurallar, gerek birçok şey olabildiğince kendi mantığımda ve kendi arzu çerçevemde ve filtremden geçirerekten çok fazla homebrew uyguluyorum ve benim oyuncularımın genel olarak değil, samimi olmak gerekirse hiçbir zaman bundan şikayetçi olmadıklarını fark ettim ve bu olay karşısında o arkadaşlar konuştuktan sonra tekrar geri döndüm ve kendi oyuncularıma sordum. Ulan dedim, niye benden şikayetçi değilsiniz? Bakın milletin oyuncusu sürekli şikayet ediyormuş, benden niye şikayet etmiyorsunuz diye. Beni o dönem mutlu eden bir cevap gelmişti arkadaşlarımdan. Dedikleri şey de şuydu.
Roman demişlerdi, sen sistemin mekanikleri hakikaten iyi biliyorsun ve mekaniklerde, sistemde ve itemlerde herhangi bir şeyde bir homebrew bir değişiklik yaptığın zaman onun dengesini çok iyi kuruyorsun. Dolayısıyla da şikayet etmeyi gerektiren bir ortam doğmuyor. Canımız sıkıldığı zamanlar oluyor mu? Olduğu zaman minimal de olsa olduğu zaman da dile getirdiğimiz zaman orta yolu bulup bir şekilde çözüm buluyoruz zaten. İşte aynı dediğim gibi tamamen iletişimde bitiyor arkadaşlar. Ama iletişimi iyi kurmak için öncelikle bir Dungeon Master'ın oyuncularını iyi gözlemliyor olması gerekiyor. Oyuncuların da zamanı geldiğinde, hatta şöyle söyleyeyim, ne zaman ağırbaşlı olmaları gerektiğine karar vermeleri ve yerinde karar vermeleri gerekiyor. Bu Dungeon Master ekranının arkası çok farklı. Burada eğer GM'inizin zaman zaman şöyle bir durup şöyle bir havaya bakıp düşündüğünü, benim gibi sakalı bıyığı varsa <laughs> sıvazlayıp bir şeyler düşündüğünü görüyorsanız ve ortada bir olay varsa emin olun ki o yalnızca tamamen ve sadece o olay ve olayın içindeki karakterle alakalı değildir. Bunun genel olarak hikayeyi, görevleri ve içinde bulunan setting'i nasıl etkileyeceğini ve uzun yakın vadede ve uzun vadede nasıl yankıları olacağını düşünüyordur. Zaman zaman bunun arkasından zarların atıldığını duyarsınız. İşte atılan zarlar bunlardan ibarettir. Bunların olduğu anlamına gelir. İşte işin de tatlı kısmı bu. Ama işte dediğim şu. Dungeon Master'a güven ve Dungeon Master'ın sağlıklı ve oyuncuların keyif alarak oynayacakları bir oyunu sunuyor olduğunu bilmek. Bu Dungeon Master'a olan bu güven gerçekten zor gelen bir şey. Zor edinilen bir şey diyeyim. Zor bulunan bir şey. Ve bunun az önce söylediğim gibi birçok nedeni var. Dungeon Master'ın evet bu konudaki deneyimi bunun bir parçası, oyuncuların beklentileri bunun bir parçası. Dungeon Master'ın oyunculardan beklentileri çok bunun büyük bir parçası. Aynı zamanda da tabii ki Dungeon Master'ın hayat deneyimi buna ciddi bir şekilde katkıda bulunuyor arkadaşlar. Bunu derken ne demek istiyorum şimdi arkadaşlar? Ben her zaman insanın yaşına değil başına bakan bir insanımdır. Yaşı ne olursa olsun herkesi dengeli ve eşit bir şekilde değerlendirmeye çalışmışımdır. Ancak şu bir gerçek. Hayat deneyimi ve farklı ortamlara girip çıkmış olmak, farklı bireylerle tanışmış olmak, genel anlamda farklı deneyimlere sahip olmuş olmak insana farklı katkılarda bulunuyor ve bu videonun başından beri söylediğim o filtre var ya, filtresinden geçirerek dediğim. İşte o filtreye katkıda bulunuyor. O filtre ne kadar geniş ve o filtre ne kadar geniş kapasiteliyse eğer, işte o kadar geniş bir düzeyde Ufku geniş bir şekilde değerlendirme şansına sahip olabiliyor bir birey. Bu yalnızca FRP için değil. Geçerli değil yalnızca. Bu hayatın her noktasında geçerli. İşte bakın hayata bağlandı bu anlattığım şeylerin tamamı. Çünkü FRP hayatın ta kendisi. Evet, belki burada bir simülasyon gibi bir fantezi dünyası yaşıyor ve yaşatıyor olabiliriz belki. Ama bu tamamen bizim yaratıcılıklarımızdan gelen ve bizim arzu, istek ve hissiyatlarımızdan uzak olan bir platform değil. Dolayısıyla FRP hayattır deyip burada bitirmek istiyorum. <laughs> Bu tarz sohbetleri daha fazla yapmak istiyorum sizinle. Yorumlarda bu videoyla ilk defa yaptım bu konsept videoyla ilgili ne düşündüğünüzü lütfen belirtin. Yorum yazmayan arkadaşlar da her zaman benim gönlümde ama ne kadar çok yazarsanız ki görüyorsunuz. Yazıldığı an itibariyle telefonuma ne zaman bu uyarı gelse yorum yazıldı diye hemen eğer müsaitsem girip cevap veriyorum. Sıra geldi size söz verdiğim sürprize. Arkadaşlar bundan kısa bir süre önce Araklon Instagram hesabını açtım ve şu ana kadar zaten bir ciddi bir paylaşım söz konusu değil, küçük birkaç şey paylaştım. Asıl Instagram hesabı için düşündüğüm ve arzu ettiğim şeyler başka. Daha önce de defalarca söylediğim gibi ben oyunlarımda arkadaşlar official yani resmi bazı itemler ve büyülü nesneler kullanmıyorum. Oyuncularımdan karakterlerine özel bazı nesneleri dizayn etmesini veyahut da sipariş vermesini bekliyorum. Dolayısıyla da bu da benim yıllar içerisinde sürekli ve sürekli homebrew itemler ile haşır neşir olduğum anlamına geliyor ve yüzlerce büyülü nesnem var. Bunları yani kendi arşivimi size açmaya karar verdim ki herkes bundan yararlanabilsin diye. Bu açılışı da yavan bir şekilde yalnızca ortaya atarak paylaşmak istemedim. Madem rol yapma oyunu oynuyoruz, o zaman Instagram hesabımızda bir rol yapma oyunu gibi olsun dedim. Şu anda gördüğünüz videodaki 3 tane <laughs> canlandırdığım karakterden bir tanesini oylamanız için size sunacağım. Büyülü nesneleri, iksirleri ve bunun gibi büyü içeriklerini satan bir büyülü dükkan olacak bizim bu Instagram hesabımız. Dükkan sahibi, sizin seçtiğiniz dükkan sahibi bu itemleri tanıtacak ve satışını gerçekleştirecek. İşte bunu yapmak için hemen gidin Instagram hesabımızı takip edin ve bundan bir hafta sonra oylama başlayacak. O oylamada bir hafta kadar devam edecek ve hemen ardından büyülü nesneler gelmeye başlayacak. Her hafta bir adet homebrew büyülü nesne ve ayrıyetten de bir sürpriz daha, her hafta farklı canavar tanıtımları yapacağım. Çoğu zaman kullanılan ve herkesin bildiği yaratıklara nazaran çok daha farklı official yaratıklar olmakla birlikte benim kendi yarattığım birçok farklı yaratık da var. Onları da tek tek paylaşıyor olacağım ve oyunlarınızda kullanma şansına sahip olacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.